Bu yol öyle kutuplaşmayalım falan filan orayla çözülecek bir yol değil bu iş. Bu başka türlü sorarsanız o konuya da gireriz yani.
Evet. Zaten biraz da o konudan konuşmak istiyorum. Ama biraz önceki konuyu biraz daha gündemimizdeki konuları bitirdikten sonra yani özel hayatınızla ilgili de size birkaç soru sormak istiyorum bu anlamda.
Tamam peki.
Şimdi kutuplaştırma konusuna biraz girelim.
Buyurun.
Belki de hafta içi neredeyse haftanın 2 günü, 3 günü gündem olarak gördüğümüz konu. Yani Kemalizm, Atatürkçülükle ilgili birkaç soru sormak istiyorum. Şimdi
Haftanın 2-3 günü beni mi görüyorsunuz Twitter'da TT olarak, onu mu diyorsun?
emin olun görüyorum. <laughs> Yani mutlaka genelde Atatürk'le alakalı oluyor zaten.
Haklılar ama haklılar. Yani ben de cevap veremezsem ben de TT yaparım, küfür ederim, saldırırım. Adama cevap veremiyorsun ki. Ya şimdi orada bir haklılık payı veriyorum. Yani siz sorun sorunuzu kesmiş gibi olmayayım ben size. Buyurun.
Şimdi Atatürk'le ilgili oldukça sert ve keskin açıklamalarınız var. Zaten rahmetli Kadir Mısıroğlu da bu konuyla alakalı konuştuğu için
Atatürk'ü siz diyorsunuz bu arada. Ben demiyorum. Yani orada ben sizin soru sorarken kişinize karışamam. Ama ben Türk'üm. 10.000 senelik benim geçmişim var. Ben 100 senelik bir sabataiste Türk demem, Atatürk demem. Özellikle Atatürk hiç demem. Türk müdür değil midir o tartışılır. Başka bir konu. Ama benim 10.000 senelik bir geçmişim var. Ben çok eskiyim. Kendi kökümü de biliyorum ben bu arada ama milletçe ben eski bir milletim. Dolayısıyla bana bir proje yapılmış bir kargaşa da bu senin atandır denmiş, ben oraya gelmem. Ama siz buyurun devam edin yani. Kendi ismi Kemal. Kemal de değil bu arada biliyorsunuz. Burada da ben saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum. Benim adım ne? Fatih. Benim adımın A'sının üzerinde şapka var. Burada onu koyacaksın sen. Neden? Fatih. Fatih diye ben bile yazıyorum. Hadi neyse. Ama benim adımı ben Fetih diye değiştirirsem bana Fatih diyemezsiniz. Fatih ben yapmamışım. Şimdi ismi
Doğru. Aslında kart olarak geçiyor.
Kemalken Kamal yapmış. Mustafa'yı da Hazreti Muhammed'i reddettiğinden inkar et, ateist olduğu için atmış. Şimdi kalkıp hala Mustafa Kemal'in askeri izlemek bana da göre ironik ama arkasından seçime zaten gidecekmiş.
Çok partili sistemi. Evet.
Ben bunu aynen kabul ediyorum. Yo yo yo, eğer mevzu buysa ben bunu aynen kabul ediyorum. Yani Kemalistler bunu diyorlarsa aynen kabul ettim, öptüm, başıma koydum. Eğer dürüstlerse hemen biat ediyorum. Mustafa Kemal'in askeriyiz bir şartla. Bir şartla, bir dakika, bir şartla. Doğru mu? Bir şartla. Sene kaç? 2020. 2020, 1923'ten 38'e kadar Mustafa Kemal vardı. 15 sene yapar. 2035'e kadar seçim yok. Recep Tayyip Erdoğan başta, devrim yapacağız. Devrimleri yapmamız lazım. 2035'ten sonra da 12 sene yine seçim yok. Orada da artık sonrasında kim gelirse Tayyip Bey'in göstereceği birisi o gelecek. O da 2035 12 daha 47. 2047'ye kadar da biz de seçim yapmayacağız. Kabul mü?
Oluyor mu öyle ya? Bilmediğim için soruyorum. Fark etmez bizim için. Hani eğer öyleyse tamamız biz. 1923'ten 1946'ya kadar seçim yok. 46'da tiyatro oynanıyor. Açık oy, gizli tasnif. Oyu sandığa açık atıyorsun. Sandıkların üzerinde altı oklar var. CHP okları var. Dünyada örneği yok böyle bir şaklabanlığın. Şaklabanlık, şarlatanlık. Atıyorsun ki 1950'de zaten tek kalemde gidiyor. Bize uyar. 30 yani 23'ten 50'ye 27 sene. 1947'ye kadar seçim yapmıyoruz. Ha bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 47'de seçim yaptık diyelim. Yine diyelim ki bu devrimleri böyle sorgulayan, ya sorgulamıyor bile kurban olayım. 5816'yı getiren Adnan Menderes. 5816'yı getiren Adnan Menderes. Ama en ufak Menderes.
Bıraktım şimdi.
Ama en ufak İslam şeriatını ortaya koyuyoruz.
Bıraktım şimdi.
Allah Resulü ve Allah ne diyorsa o oluyor. Dünyada herkese kafa tutuyoruz. Süper güç. Azerbaycan dahil bütün Orta Asya ile birleşiyoruz. Yurtta sus, cihanda susu atıyoruz. Yurtta da Türk, İslam hep beraber Kürdüyle, Lazıyla, Bosna, Boşnak, Çerkez hep beraber oluyoruz. 47'ye kadar, 2047'ye kadar seçim yok. Arkasından da ilk gelen böyle böyle hiç beğenmediğimiz adamı da 10 sene sonra asıyoruz. Ulu Önder Tayyip Erdoğan. Olur mu? Kabul ediyor musunuz bunu? Hani oyun oynuyorduk ya. Siz Kemalist olsanız bunu kabul eder misiniz? Eğer öyle oluyorsa olsun ya. Ya birbirimizi gerizekalı yerine koyarak konuşacaksak tamam öyle bir şey kabul edelim biz hemen ya. Hemen seçimler iptal. Bak altta insanlar neler yazıyorlar. <laughs> Bizim kitlenin hoşuna gitti bu. Öyle bir şey yok. Sen 1923'te zaten Osmanlı'nın tartıştığı cumhuriyeti İngilizlere söz vererek buraya getirmeye liyakat ve ehliyetini, vize ve pasaportunu kimden aldın ya Mustafa Kemal? Sana kim verdi bu yetkiyi? Sen mecliste bu böyle olacaktır, yoksa kafanızı keserim deme hakkını nereden aldın? Sen Osmanlı'nın bir subayıydın. İstanbul'da hükümet varken Ankara'da paralel hükümet kurmayı, sen bu cesareti, bu liyakat ve ehliyeti nereden aldın? Devrimleri yapması gerekiyordu ya. Zaten mesele orada başlıyor ki. Millete rağmen kendini dayatma CHP'nin felsefesi budur zaten. 15 Temmuz'da onun için zaten imamlara saldırdılar. Selalar okunan müezzinlere saldırdılar. O yüzden Tayyip Erdoğan gidiyor, oh iyi oldu köpeğe diye Akdeniz'de, Ege'de çok affedersin gecelikleriyle sokaklara çıkıp alkışladılar. Evet. Zaten CHP'nin olayı bu zaten.
Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ha küçük hokkabazlık. Sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.